Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Erengül, nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Ay ne güzel görünüyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Ah, aa, ne yaptın? Tamamladın mı?
Hallettim. Bütün yemeklerim hazır Zuhal Hanım.
Aa süper. Kapıyı kapat istersen.
Pardon.
<laughs> Vallahi Şerafettin dalar içeri. Gene çetesini tabii, merhaba. Zaten gene çetesini toplamış. Merhaba çocuklar. Giderek vallahi böyle bir e, şey oteller olur ya.
Evet.
Kediler köpekler için. Oraya doğru gidiyoruz. Çok ortağım var artık Gürbüz.
Tatlılar.
Bu evi, bu villayı sana tek başına bırakmazlar. Nasıl geçti yemekleri?
Evet. Güzel geçti Zuhal Hanım. Yetiştirdim yemeklerimi.
Hatay mutfağından lezzetler sunacaksın bize.
Hatay mutfakta, evet. İnşallah evet, arkadaşlarıma sunum yapacağım.
Aa, masan, bu tabaklar.
Evet, kendim her şeyimi özel getirttirdim.
Sen mi gel? Ay pamuk.
Evet, kendi tabaklarım.
Ay pamuklu çiçek.
Ee, onları Çukurova'dan getirttirdim.
Çukurova, ben de diyecektim bir Adana şeyi seziyorum orada.
Çünkü burada <laughs> evet.
Ay selamlar.
Burada plastik olduğu için ben orijinal pamuk getirttirdim ve kendim hazırladım.
Vallahi çok güzelmiş ya. Harika harika.
Teşekkür ederim.
Ben beğendim renk uyumunu. Bak masa örtüsü koymamışsın runner'larla böyle.
Evet, runner kullandım. Beş.
Misafirlerin geldi.
Tabii ki.
Hadi bakalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Buyurun
Merhabalar.
Merhaba.
lütfen. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Merhaba Kerim, hoş geldin.
Hoş bulduk Zuhal Hanım.
Gel canım. Merhaba Sevda, merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Fatıma, hoş geldin.
Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın Yusufhan?
Ben de.
Yusufhan mı? Yavuzhan. Yavuzhan da geçen haftaki Yusuf'u karıştırdım. Bebe Yusuf. Evet, hadi bakalım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Zuhal Hanım.
Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Masanın mumlarını yakabilir miyim Zuhal Hanım?
Tabii ki. Ne oldu? Hayırdır, bir kötü bir haber mi aldınız? Niye bu kadar enerjiniz düşük? Herkesin surat beş karış.
Ben dünden sonra suratım beş karış.
Ondan.
O puanlardan sonra
Sizde ne var? Bu böyle bir...
Bizde de puanlardan sonra zorlanın.
Hangi puanlardan? Sen daha puan mı aldın oğlum?
Ee, beğenmemiş, beğenilmeyen yemeklere yedi puanlar, altı puanlar.
Ah sen de ona... E, o da diyor suratın beş karış.
yemeğim beğenilmişti. Beğenildiği için zaten yedi puan, altı puan aldım ben.
E senin niye yüzün asık o zaman?
Pardon.
Benim o puanlardan sonra çok zoruma gitti Zuhal Hanım.
Yediden sonra.
<clears throat> Hayır, dörtlerden sonra. iki tane dört puan aldım.
Ha iki tane dört var.
İki tane adaletsiz bir dört puan vardı.
Ha bir tane yedi var.
Çünkü tatlım beğenilmişti.
Evet.
Beğenilen tatlıdan sonra iki tane dört puan bence kabul edilir değildi. Masa çok güzel. Ben başlayabilirim, yorumlayabilirim masayı. Sadece şöyle bir şey isterdim. Ee, bunlar runners anladığım kadarıyla.
Evet, evet.
Runners.
Runner'ları, runner'ları <laughs> Evet, runner'ları kullanmışsınız ama keşke altına bir masa örtüsü kullansaydınız.
Evet, üç tane runner olduğunu runners. S takısı kullanabiliriz çoğu. Aa niye? Bu da böyle de tarz var ama.
Çünkü direkt cama temas ettiğinizde işte orada daha hijyenik olmayabiliyor veya parmak izi vesaire kalabiliyor.
Ne oluyor?
Her türlü hijyen
Belki
Ne kadar ince düşüncelisin.
sağlandı, merak etmeyin.
böyle bir sofra bezi, bir şey, masa bezi.
Şimdi herkes zaten klasik masa örtüsünün üzerine runner yapıyor. Ben farklı bir şey olsun istedim.
Bence tarz.
Bir de artık sonbahara giriyoruz arkadaşlar. Bir sonbahar renkleriyle, hasırlarla ve pamuklarla sizi karşılamak istedim.
Girdik girdik. Girdik. Hasırlarla, pamuklarla.
Evet, hasır sepetim.
Kendiniz mi getirdiniz?
Hepsini kendim getirdim.
Hı hı.
E, Hatay'dan özel e, el sepetlerim var, e, peçeteliklerim aynı şekilde hasır, pamuklarımı oradan özellikle getirttirdim gerçekten sizin için.
Çok güzel. Çukurova'dan pamuklar.
Kendim hazırladım.
Malzemeler de geldi mi yoksa Hatay'dan?
Her şey geldi Zuhal Hanım.
Ha, kuruluklar falan dolma.
Kuru dolma, nar ekşisi, biber salçası, her şey. Her şeyi, yani aklınıza gelebilecek her şeyi getirdim.
Bayılırız. İnşallah yemekler de güzel olsun. Menü nasıl Sevda?
İnşallah.
Menü e, yani tahmin ettiğim bir menü her zaman.
Ne tahmin etmiştin?
Yani bir ev hanımının, hanımının e, yöresel mutfağından her zaman yapabileceği, aslında çok da sadece misafirlerine değil de akşam yemeğinde ailesine sunabileceği değil bence.
Yarışmalık bir menü değil mi? Ah.
Ee, ben Sevda Hanım'a teşekkür ediyorum yorumları için ama ben size katılmıyorum. Siz de aşçısınız ama yaptığınız bonfile kuruydu. Patlıcan yatağında dediğiniz mezenin üzerine koymuşsunuz patlıcanı.
Sizinkileri de göreceğiz. Siz neyin üzerine?
Dolayısıyla en azından alışık olduğunuz bir lezzeti tadacaksınız. Farklı bir şey sunmadım evet ama e, el lezzetime çok güvendiğim için, Hataylı olduğum için de size Hatay yemekleri sunmak istedim.
İşte kendinizi fazla yormak istememişsiniz. Bildiğiniz şeyleri yapmak istemişsiniz.
İnanın çok yorucu oldu. Siz de çalıştınız, siz de aynı yarışmaya katıldınız. Çok emek veren bir şey. Kimse hani bunun arkasını savunamaz.
Risk almamışsınız.
Biz risk aldık da ne oldu?
Siz de aldınız mı bonfileyle?
Ben ben risk aldım.
Ben sadece
Ben
Bonfileyle mi
bonfile,
hayır bir saniye,
aldınız?
ben sadece bonfile yapmadım ama.
ben ben kaburga dolması yaptım.
Tamam işte en önemli yemeğiniz bonfileydi
Ben sekiz çeşit yaptım.
Bir saniye,
ya.
sekiz çeşit yaptım.
bir saniye. Kaburga dolması yaptım, riskti.
Sen istersen çorba servisine başlatalım elimiz.
Çiğ köfte yaptım, riskti. Risk aldım. Riskime niye puan vermediniz? Emek
Alabilir miyim?
Çiğ köfte
vardı. Büyük bir emek vardı.
Riskime.
çiğ köfte riskli bir şey değil ki.
Riskime.
Çiğ köfte riskli bir şey.
Çok basit, basit bir şey yani.
Asla basit bir şey değil.
Siz sadece e, çiğ köfteyi yapamam.
Siz kaç kere çiğ köfte yaptınız hayatınızda?
Ben birçok çeşit gramajına kadar sana söyleyebilirim.
Gramajına kadar söylersiniz ama yapamazsınız.
Sor mesela, sor, sor.
Yapamazsınız.
Nasıl yapamam?
Yapamazsınız.
Niye yapamaz?
Yapsaydı yapardı.
Nereden biliyorsunuz?
Bir, bir el açması yoktu, bir yoğrulacak doğru düzgün bir şey yoktu. Menüsünde sadece yoktu.
El açması yok muydu?
O o harçla el açmalısı demeyin yani, bir şey vardı.
Sizin var mıydı el açması?
O yalandan pişi gibi bir şey.
Benim hamurum pişim vardı.
Aç aç.
Elinizde böyle açarsınız onu,
Olur mu canım, onu
Aç aç.
oklava bile kullanmazsınız.
yoğuruyorsun, açıyorsun, kesiyorsun.
Adı üstünde aç aç işte. Açarsınız iki dakika kapatırsınız yani.
Hiç öyle değil işte.
Yani aşçı ama benim yemeklerimi beğenmiyor. Kendi bonfile yaptı. Yani inanılır gibi değil gerçekten.
Bilmediğiniz için.
Yani içi de hamurdu, onu da yapamamışsınız.
Bil, bilmediğiniz için en azından marulla birlikte bir bulgur getirmedim kimsenin önüne.
Hem basit hem de yapılmayan da.
Üç çeşit koydum.
Aa dur. Oraya geldiysek eğer iki çift sözüm var.
İçine ketçap katıp.
Heh, ben gittim özellikle dün arkadaşlarımla konuştum zaten yani. Onlar da tabii ki böyle bir <laughs> güldüler yok artık falan diye. Sonra ben girdim arama motorlarından. Şöyle tarifler var. Ev hanımları için pratik. Evde işte böyle farklı tarzlar denemek isteyen insanların biliyorsunuz çeşit çeşit tarifleri var. Kendileri işte bir lezzet katmak için böyle ben denedim çok güzel oldu hanımlar diye kendince amatörce reçeteleri, tariflerini paylaşan insanlar var. Ve o insanların bazılarının tariflerinde ketçap var. Evet bulyon koyuyoruz, işte blender'a atıyoruz, robottan geçiriyoruz gibi tarifler var.
Pratik tarifler var daha çok.
E, pratik tarifler. Gel gelelim bu bir yemek yarışması. Yemek yarışmasına katılırken çiğ köfte diyorsan çiğ köfteyi çiğ köfte gibi yapacaksın.
Çiğ köfte deyince Urfa'da, Antep'te, efendim Diyarbakır'da öyle mi yapılıyor çiğ köfte?
Şöyle söylemek.
Ustalar tarafından aşçılar öyle midir Yavuzhan? Sen daha hakimsin bu konuya.
Zuhal Hanım, ben dün e, burada da dediğim gibi masada e, günün araştırmasını evde yapıyorum.
Günün araştırması.
<laughs> Günün araştırmasını evde yapıyorum.
Evet, teşekkürler.
Dün e, Türkiye'nin çok iyi bir e, haber gazetesinde bir makale gördüm.
Hı.
Adıyaman'da çiğ köfte ustaları etsiz çiğ köftenin kalitesiz yapımından dolayı ve maliyeti düşük olduğundan dolayı şikayetçi oldukları için e, bazı ustalar, usta olmayan ustalar, insanları kandırdıklarını düşünen ustalar salça yerine ketçap, renk yerine kiremit tozu katıldığını e, sunmuşlar.
Evet. Oo. Ya var öyle insanlar da, o da ayrı. Baklavanın içine bezelye kurusu falan filan koyanlar var. Neler var? Kahve yerine bilmem ne, öyle çok insan var yani.
İşte Kerim Bey de bizi
Ben
O ayrı.
kandırabileceğini düşündü.
ben usta olduğumu iddia etmedim.
Fabrikalarda, bir saniye Kerim Bey, fabrikalarda işte bulyon atıldığını falan söyledi.
Hı hı.
Bunlardan da çok dert yanılmış. Adıyamanlı olarak Adıyamanlı ustalar da bunlardan bir muzdarip şikayetçi.
Ya çiğ köfteyi öyle lanse etmek bir yemek yarışmasında doğru değil. Çünkü çiğ köfte öyle bir şey değil.
Aslında ben orijinalin
Evet, bir devam etsin.
Kanıtımla da geldim. Kendisi kabul etmeyebilir tabii ki.
Kanıtın.
Kanıtımla da geldim.
Aa neymiş kanıtın nerede?
Araştırdım, ettim. Şöyle şöyle göstereyim ben kanıtımı.
Aha, arka cebinden kanıt çıkıyor. Kanıtlarla. Evet.
iki bin on dokuz tarihinde, evet print ettim.
Print mi ettin? Ha evet, okuyalım.
iki bin on dokuz tarihinde çiğ köftede kiremit tozu ve ketçap uyarısı. Adıyaman'da çiğ köfte ustaları günümüzde tüketilen etsiz çiğ köftenin maliyetini en aza indirebilmek için çeşitli hilelere başvurulduğunu ve köfteye baharat yerine kiremit tozu, salça yerine ise ketçap konulduğunu ifade ederek kalitesiz üretimlerden şikayet ettiler.
Ay Allah korusun.
Yemekteyiz programında bize kalitesiz çiğ köfte yedirdiğiniz için teşekkür ederim.
kalitesiz değildi. Öncelikle malzemelerim kaliteliydi.
Kalitesizdi.
Hiçbir kaliteli kalitesiz malzeme yoktu içinde.
Kalitesizdi. İstiyorsanız
Kaliteli ketçap kullan.
Kaliteli
kaliteli ketçap kullandım.
Dur dur dur, kağıt içine girecek.
ketçaptı, kaliteli et bulyondu. Hepsi de markaydı.
Özür dilerim.
Peki.
Gayet güzeldi.
Şöyle vereyim istiyorsanız yanınızda getirirsiniz.
Ah ah içine de.
Siz
Adıyaman'da da
Ben o kağıdı al, içine de çorbayı da girdir.
bence yanınızda taşıyın, almıyorum.
Adıyaman'da da gösterirsiniz böyle böyle.
Bir de yarışmacı da Adıyamanlı. Ben sana dün dedim vallahi Adıyaman'a sokmayacaklar seni.
Adıyamanlılar, evet Kerim Bey Adıyaman'a sokmayacak. Zaten yüz ifadesinden de belli, birazcık düştü.
Peki.
Ama ben konuşamıyorum, konuşmayacağım.
Ama şimdi bir e, konuşursun, konuşursun ama şimdi e, buna istinaden tabii ki onun da söyleyecekleri vardı ama yarışmacımızın da çorbası güme gitmesin.
Evet.